Yes, sevgili Fatma Öten, ne düşünüyorsunuz bizim bugünümüz hakkında?
Enişte geldin mi?
Biz deneme yaparken siz gezin bağım.
Gelin mi yanına?
sekiz C'ye selamlar.
Aleyküm selamlar.
Geliyorum bak.
Hoppa, konteyner kente doğru gidiyoruz. Göllüler rotası. Ömer Bey, ne düşünüyorsunuz bugün için?
Abi bence bugün daha yorucu olacak. Düz yol bitmez.
Ee, düz dünyacılardan bir kişiyi kapabildik.
Aynen.
Ee, arkada sesi geliyor. Mehmet Ali Oran Beyefendi geldi. Gökhan Baysal niye gelmedi sence?
Yağmurdan korkmuştur abi. Yani yazlık
Yani yağmurun olmadığını Apple biliyor. Meteoroloji Genel Müdürlüğü biliyor. Bir tek Android cihaz mı bilmiyor?
başka bir belki başka bir sebep vardır.
Diyorsun.
Ee, yağmur demek zorunda kalmıştır. <laughs>
Oh my god. Speculation. Evet, balkonu olmayan TOKİ'lere doğru geldik. Burada konteyner kent kurulmuş. Evet. beş yüz bin liraya kırk yedi metrekare TOKİ satıyorlar. altı yüz bin liraya. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Göndermeyelim lütfen. Romana Ya zaten yazın ortasına çok yapılır mı adam?
Oo, düz dünyacı. Ee, ne demek istersiniz bugün için?
Valla eğim yüzde sıfır olunca hemen geldim. Yani yüzde he.
Sıfır. Hiç hiçbir yerde bir sıkıntı yok. Rüzgarı da bak bayraklardan görüyorsunuz.
Valla
Hoppala, arkamıza aldık.
pazara koşturarak gittim.
Yardıracağız.
Bugün düz dünya koşusu varmış diye. Acele.
He, cuma.
Cuma pazarı vardı bugün.
Cuma. Bak ben de gidecektim.
Senin vitaminleri nereden aldığını öğrendiydik aslında.
Benim. <laughs>
Yani adam abi
Burada kalan var mı ya?
Yani olmadı.
mandalin yiyormuş abi adam. Armut. Gerçi armut yok da.
Bir de şeftali.
Yeter mi?
Aynen.
Nezaketen diyeceğim dilin ucuyla.
Adamlar şimdi burada ne ayaksınız demelerinden kork. Aynen. Eşofman eşofman ne ayaksınız lan? Entel erkekler.
Cücük Bey biter mi bugün?
Bugün bitmesin ya.
Niye?
Güzel, düz yol.
Düz yol. Ha, düz dünyacıyız bugün.
Düz yolda sıkıntı şu, ayaklar yanmaya başlıyor.
Düz dünyacı. Oh my god. Tepsi.
Bir yere varsam direnecek bir yer arayayım.
Hoppala, tarihi köprüye doğru Sabun Köprüsü'ne gidiyoruz. Hop, kanyon. Canyon. Karacaoğlan bağlantısı. Göllüler. Özkan Bey nasıl gidiyor?
Gayet güzel.
Bir sıkıntı yoktur.
Bisiklet yok. Düz dünya keşfi.
Bugün düz dünya yolu biraz düz taban insanlara da yaramıyor yani, bu A V M'lerde tabanı arayanlara gelmiyor.
Evet.
Oh my god. Burada bir şeyler görmüşüm. Hoppala, sabun suyuna geldik bu arada. Sen kimsin? Televizyon monitörü. Hoppa, arkada bir tane daha var. Allah Allah. Rıfkı Bey. Rıfkı Bey.
Yakalandık. <laughs> Evet, çok güzel. Muhteşem. Ilıkdere.
Ne görüyorsun?
Aa,
Abi ne onlar öyle?
Oh my god.
kendimizi görüyoruz.
Televizyon.
Televizyon.
Zeki Müren de bizi görecek mi? O bu işte.
Televizyona çıkmışız. Ee,
He, televizyonu çektin mi?
Yani tehlikeli. Yıkıldı yıkılacak. Yıkılıyor.
Yıkılsa şimdi yıkılırdı. Ersin Başkan.
Ya jeoloji ölçeğinde fazla vakti yok ama bizi öldürür mü öldürür.
Milyonlarca yıldır yıkılmamış.
Yes.
Herhangi bir anda yıkılacak ama.
Hoppa, Farsak'tan yürüyoruz. Kimsenin görmez yerinden şöyle biraz Kölef'in memleketindeyiz şu an.
Abi Moğol, Moğol, Moğol. Kesinlikle Tatar, Tatar.
Tatar oğlan o.
Tatar oğlan.
Tatar oldu.
Cengiz'in torunu bu ya. Timuçin diyorlar buna.
Efendim bakkala mı uğradınız?
Vallahi.
Bakkala bak.
Hastaneye uğrasak iyi olur hemşerim.
Vallahi hastane de kurtarabilir ancak.
Tatar namazı.
Siz niye geri döndünüz?
Bugün ya fantaz olsun ya.
Sokak geldi, araba değil.
Evet, artık peloton tek parça yürüyüşe geçmiştir. Dağlar dumanlı. Dumanlı dağlar.
Yani pazar günü sen alamayacak mıyız?
Maalesef pazar günü ben e, ahirete çalışıyorum
Niye?
Lan yirmi dokuz Ekim okulda kutlayacağız.
pazar günü.
Pazar abi cuma değil miydi o ahiret işi ya? O Hristiyanlar da pazar.
Ya bir de bana pazar düştü.
He.
Ersin Bey kayıtlardan ne demiştim? Yokuş yukarı, yokuş aşağı yok.
He, hafiften çıkıyoruz. Bitmiştir artık. Son beş kilometre.
Kaç?
beş. <laughs> Buradan Hüseyin Mert'e bir şey demek ister misiniz?
Hüseyin Mert iyileşecek inşallah.
Ne zaman iyileşiyor sahalara var?
Pazara pazara dönüyor inşallah.
Ee, nerede şimdi kendisi?
Osmaniye Cildiye'de.
Hmm, geçmiş ola hadi bak.
Gelmişse yatıyordu şimdi orada.
Umarım iyileşir, hadi bakayım.